Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Okçular iki oynuyoruz. Arkadaşlar dün iki tane video attım. Onda ses yoktu. Acele ve acele attığım için özür dilerim. Hadi geçelim. Arkadaşlar bu arada ben önceden bugün de video çekmiştim. Okçular iki en uzun videom diye yirmi üç dakikaydı ama arkadaşlar onu <clears throat> yüklediğimde YouTube uyarı veriyordu. Bu kadar uzun video atman için <clears throat> doğrulama kodunu girmen gerekiyor. Ben de do- doğrulama kodunu <clears throat> bilmediğim için giremedim, arka-, e, giremedim arkadaşlar. E, ben otuz birinci bir bölümü yenmiştik. Yani öyle başlamıştı. otuz dokuzuncu bölüme kadar gelmiştik o videoda. Neyse ben size anlatmış oldum. Yani kısa kısa videolar çekmek zorundayım. O on dakika on beş dakikalık. yedi de olabilir, beş de olabilir. Bakın arkadaşlar en son bak en son şu boss'u yenmiştik. Ben videoda şunları yendim. Ama yüklenmediği için böyle kalıp kaldı. Şimdi boss'tan devam ediyoruz. O bak şu yüzde siyah gelse iyi olur. O bizde var arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. Ha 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 deme, ayıptır, günahtır. Çanakkale geçilmez. Ha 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 diyor. Çanakkale geçilmez. Ar- arkadaşlar burada yeni bir tane özel güç aldım böyle. Arkadaşlar videoda ne, ne işe yaradığını bilmiyordum. Önceki videoda sonra anladım. E, bunu kullandığımızda bir hakkımız var. E, düşmanın kafasına vurduğumuzda eğer canımız yoksa canımız yükseliyor. Bu işe yarıyor. Bence iyi. Tamam. Arkadaşlar zaten önceden video çektiğim şu üç noktadan anlayabilirsiniz. Bayağı bir azalmış. Yine şunu tutturamadım ya. Bu arada iki dakika olmuş. üç dakika resmen. Yine arkadaşlar en uzun videomu çekeceğim yine. on dakika on beş dakika. İnşallah ona da bir şey demez YouTube.
Uy, adam süper öldü. Ha, boss arkadaşlar. Şimdi ben sana ne yapacağımı bilirim. Vay, ışınlanıyor. E ben tek attım. Hmm, neyse. Şunu aldık. Bunu satacağım. Kötü zaten. Hemen. Yani o kadar uzun video çektim, uğraştım. Diyemeyince çok üzüldüm. Yani üzüldüm. Neyse. Bunu satalım gitsin, zaten satılmak. on altın ne be? Çalmasam daha iyiydi. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok kötü. <laughs> Bunu satalım gitsin. Arkadaşlar bu arada düzenlemeyi yaptım. Yani bütün oklardan aldım yedek olarak. Şimdi arkadaşlar sandık açılımı yapacağız. Arkadaşlar ben bu yedi sandığın hepsini açıp eşyaları size göstereceğim. Görüşürüz demeyi unuttum. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar açıp geldim. Arkadaşlar çok güzel bir şey geldi. Bakın arkadaşlar. Hani bizim en kötü şu markette en güzelinden satılan şu adı neydi? Okçuluk, yani ok taşıyan şey vardı. Bunun özeli geldi arkadaşlar. Bakın. Crit seksen bir, bununki crit yirmi, bununki Crit dört nokta sıfır, bununki on üç nokta sıfır. Bunu sat gitsin. Burada neden o bu kadar pahalı? Ha, bu da var. Bu arada anlamadım ben. <laughs> Neyse takalım. Daha iyi oldu. Arkadaşlar böyle bir tane kask var. Zaten bizimkine hiç uymaz. Evet arkadaşlar bütün kaskları satacağız. Hiç bakmanıza gerek yok. Arkadaşlar burada süper bir kalkan çıktı. Bakın şöyle. Bizim kalkan dur bir şeyde kullanılıyordu. Neyse arkadaşlar bu bir dursun. Böyle bir kask var. Zaten bunu önceden çıkarmıştık. Kötüydü. Böyle bir güzel kask var. Ama kötü. Arkadaşlar bu arada Bak şuna benzer. Bak bizimki şu. Şu morlu olan zırh. Şu. Arkadaşlar. Şu da yeni çıkan. Aralarında ne fark var? Bununki Health bin altı yüz otuz beş. Oho, bizimki hayli geçiyor bunu. Bunu sat gitsin ya. Tamam, bir de böyle kas var. Bunu çıkarmıştık zaten. Bu kötüydü. Tıkı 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 tıkı. Güzele benziyor bak. Da bizim canımızı bayağı bir azaltıyor bakalım. iki bin, bizimkiyle iki bin iki, bunu taktığımızda bin iki yüz iki. Yani bayağı bir fark var. O yüzden bunu satıyorum. Şu kalkanda dursun. Hemen başlayalım. Boss'u da yendik. Ama şu siyah oku alamadık. Neyse. Biz marketten alırız zaten. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda Kafa Topu iki çekeceğim. Arka, arkadaşlar bu arada o yeni koşan okçu adam gelmiş. Arkadaşlar bu arada bazen reklam geliyor. Hani A P K şeyler virüslü ya, virüs olduğu için reklam da gelebiliyor. Onun için <laughs> özür dilerim. Sen az önce ha ha demiştin bana. Ha, şimdi öl. Biraz da hızlanmışlarmış koşanlar. Ya sonunda patlattım ya. Bak yine patlattım. O da ateş ediyor, ben de ateş ediyorum. Ben de öldüreyim şunu. <laughs> O adama kaç ok attık ve şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Zaten bunu önceden de yapmıştım, süperdi. Evet, dediğim gibi çok rahatlatıcı oluyor. Ve arkadaşlar artık o, o büyücünün ateş topunu patlatmayı öğrendim. Aferin bana, alkışlayın beni, tebrik edin. Çok güzel bir şeyi başardım. Keşke sandıklardan bizim zırhımızdan daha güzel ha, şey çıksa. Arkadaşlar keşke bundan güzel bir tane yay çıksa ya. Hadi ruhunu el Fatiha. Merhaba. Hop. Bunların adını ben Cesur koydum. Çünkü yerden geliyorlar. Şunlar yukarıdan ha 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 diyor. Sen benim karşıma gel, ben sana bir tek atarım. Bak bunlar cesur. Bunlar benim karşıma geliyor, vuruyor.
Bu arada ben bu bölümden sonra biraz şey alayım. Sen kime ha ha ha? Arkadaşlar bölümü geçtim şimdi. Shop'tan oktan bir şey alacağım. Şunlar da açılmamış. Bunlar daha güçlü. Zaten buradakinin hepsini almıştık. Neyse. Yok ya. Biz item eşyalara gelecektik ya. Güçlü ok. Bas abi. Bas bas. Altına altın altınım gitme. Gitme gitme gitme. Uy, bayağı bir aldık he. O kadar yeter ki bizim de para bitecek. Arkadaşlar ben okları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bir daha level oynamayacağım. <clears throat> Biraz sandık açıp bundan sonra videoyu kapatacağım. Yine shop'a gidelim. Gold'lara basalım. İki tane sandık. Çantaya gidelim. Hemen ne çıktı? İnşallah güzel bir şey çıkar. Dedim, güzel bir şey çıktı herhalde. Şunu sat. Tık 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 tık. Kötüymüş. Bizimki bundan kat kat iyi bizimki. Tam bir tane daha var. Uy, kalkan geldi. Bu kalkanlar dursun. Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.